Ancak bu kadar kısa bir hikayesi yok. Vahap Beyaz, Ahmet Çakar diye başlayan bir tezahürat var ya, işte bu karşılaşma sonrası Beşiktaşlı taraftarların dillerine pelesenk oluyor. Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. FutboList içeriğimize hoş geldiniz. FutboList'te futbolla alakalı listeler, derlemeler, maçlar, en iyiler olacak ve bugün size dünden bugüne en iyi on Beşiktaş Galatasaray mücadelesini derledik. Ondan geriye doğru gideceğiz FutboList'te. O zaman çok fazla lafı uzatmayalım. FutboList'in ilk içeriği olan en iyi on unutulmaz Beşiktaş Galatasaray derbilerini derlemeye başlayalım. Hadi onuncu sıradan başlayacağız ve sizi iki bin üç iki bin dört sezonuna götüreceğiz değerli izleyiciler. Oldukça gergin bir derbi oynanmıştı Beşiktaş Galatasaray arasında. Şampiyonluk yarışında o sezon Fenerbahçe'nin gerisinde kalmıştı Beşiktaş. Zorlu derbi Olimpiyat Stadında Galatasaray karşısındaydı. İlk kırk beş dakikayı Orhan Ak'ın golüyle Galatasaray bir sıfır önde kapatmıştı. Gol de hemen maçın başında gelmişti zaten. İkinci yarıda karşılaşmanın hakemi Ali Aydın Beşiktaş lehine iki tane penaltı düdüğü çaldı. İki sezon önce Fenerbahçe derbisinde dört futbolcusuna kırmızı kart çıkardığı Galatasaray aleyhine sarı kırmızılı camia Ali Aydın'a çok yoğun bir protestoda bulundu. Aynı zamanda federasyona karşı da isyan bayrağı açıyordu Galatasaray. Beşiktaş İlye ve Pancu'nun penaltıdan attığı gollerle maçı iki bir çevirdi ve kazandı. Ama maçtan sonra yer yerinden oynadı. Ali Aydın, rahmetli Galatasaray Başkanı Özhan Canaydın, Ali Aydın hakemliği bırakacak demişti. Ali Aydın bu karşılaşmadan sonra gerçekten de düdüğünü astı ve bu maç özellikle gerginlik dozajının yüksek olmasından kaynaklı seçtiğimiz bir maç. onuncu sırada ama dokuzuncu sırada da biraz daha yakın tarihteki bir derbiye gideceğiz. O maçta oldukça gergindi. yirmi iki Eylül iki bin on üç Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş Galatasaray karşılaşması oynanıyor. Sezonun başı diyebileceğimiz haftalarda Beşiktaş Galatasaray derbisine Beşiktaş iyi başlayıp öne geçiyor. Galatasaray Drogba'nın golleriyle iki birlik skor avantajını yakalıyor. Maçın son bölümünde Galatasaraylı Felipe Melo'nun gördüğü kırmızı kart sonrasında çok büyük olaylar yaşanıyor Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Çünkü Melo bu karttan sonra tribünlere ilginç bir harekette bulunuyor ve Beşiktaşlı taraftarları kışkırtıyor açıkçası ve o Beşiktaşlı taraftarlar sahaya iniyor. Maçın hakemi de kim? Fırat Aydınus mücadeleyi tatil ediyor ve sonrasında Beşiktaş hükmen mağlup ilan ediliyor. Galatasaray üç sıfır kazanıyor Ve bu maçtaki olaylar neticesinde futbol gündemi uzun süre Beşiktaş Galatasaray derbisini konuşuyor. sekizinci sıraya geçelim. O maçta çok büyük bir etki yapmıştı. Biraz eskilere götüreceğiz sizi. bin dokuz yüz doksan doksan bir sezonuna değerli izleyiciler. Ligin bitimine dört hafta var. Beşiktaş Galatasaray'ın bir puan önünde lider durumda bulunuyor. Derbide alınacak galibiyet Beşiktaş'a büyük bir avantaj sağlayacak. Galatasaray ise kazanması halinde liderliği eline geçirecek. Kritik bir derbi bu ve Galatasaray Tanju Çolak ve Ulvi'nin kendi kalesine atmış olduğu golle iki sıfır öne geçiyor ve Galatasaray taraftarları erken kutlamaya başlıyor. Çünkü ilk on yedi dakikada takımları iki sıfır öne geçmiş ama hiç öyle olmuyor. Beşiktaş iki sıfır yenik duruma düşmesine rağmen müthiş bir geri dönüşe imza atıyor ve sahadan üç ikilik galibiyetle ayrılınca Gordon Milne'in üst üste ikinci şampiyonluğu müjdelenmiş oluyor aslında. Beşiktaş'ın şampiyonluk yolunda önü açılıyor ve sezon sonunda mutlu sona ulaşan taraf Gordon Milne'in ekibi Beşiktaş oluyor. Yine doksanlara gideceğiz ve Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası'nda ilginç bir skoru aktaracağız size. Galatasaray Beşiktaş karşılaşması. Şimdi diyeceksiniz ki ya bize hazırlık kupasını mı anlatıyorsunuz? Öyle düşünmeyin. Bu T S Y D kupası zamanında itibarı yüksek bir kupaydı. İstanbul şubesinde üç takımın birbirleriyle olan maçlarını izlerdik. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş. Ve Galatasaray Beşiktaş'la final oynuyor aslında. Lig düzeninde oynanıyor ama Beşiktaş ve Galatasaray final niteliğinde maça çıkıyor. Bu maçlara çok önem veriliyor çünkü yaz aylarında oynandığı için futbol severlerin yaz aylarındaki maç ihtiyacını da karşılıyor elbette. Ama o gün hiç kimse böyle bir skor beklemiyordu. Galatasaray ve Beşiktaş arasındaki mücadele altı sıfırlık tarihi bir Galatasaray galibiyetiyle sonuçlanıyor ve bu maç sonrası özellikle Beşiktaş Teknik Direktörü John Benjamin Toshack'a Süleyman Seba ciddi uyarılarda bulunuyor ama bu skor tarihe de geçiyor. Geldik altıncı sıraya, iki bin on dört iki bin on beş sezonuna gidelim mi? Galatasaray'ın iki sıfır kazandığı maç. Diyeceksiniz ki ya bu maçta ne var? Aslında çok şey var. Bu maçta Galatasaray Fenerbahçe ile şampiyonluk mücadelesi verdiği için o sezon çok kritik bir derbiye çıkıyor. Beşiktaş yarıştan erken kopmuştu o sezon ve Fenerbahçe ile Galatasaray şampiyonluk mücadelesi veriyordu. Galatasaray taraftarlarının inanılmaz bir koreografisi vardı, hatırlayanlar bilir. Belki de o koreografi sayesinde Galatasaray maça gümbür gümbür başlamıştı ve maçın ilk bölümünde Yasin Öztekin'in golüyle bir sıfır öne geçmişti Galatasaray. Maçı da iki sıfır kazandı. Bu maçı listeye almamızın önemli sebeplerinden biri de şu: Galatasaray dördüncü yıldızı takma konusunda çok büyük bir adım atmıştı. Fenerbahçe'nin o hafta Başakşehir'le berabere kalması, puan kaybetmesi Galatasaray'ın önünü açmıştı ve sezon sonunda dördüncü yıldızı takan Galatasaray oldu. Geçiyoruz beşinci sıraya, iki bin on iki iki bin on üç sezonu ikinci haftaya götüreceğiz sizi. Beşiktaş Galatasaray karşılaşması.
üç üç eşitlikle sonuçlanmıştı. Bu karşılaşmada altı gol kaydedilmişti. Bu maçı özel kılan noktalardan biri de maçın İnönü Stadı'nda oynanan son derbi olmasıydı. Tabii Beşiktaş Galatasaray derbisi özelinde söylüyorum bunu. Holosko'nun iki ve Melo'nun kendi kalesine golleriyle üç kez öne geçen bir Beşiktaş vardı. Ama maçın sonunda beraberliği kurtaran takım Galatasaray'dı. Galatasaray Elmander, Umut ve Selçuk'la üç üç eşitliği yakaladı ve sahadan bir puanla ayrılırken altı gol yaşanan bu derbi tarihe geçen bir başka derbiydi. Yine gidiyoruz doksanlara. Beşiktaş'ın şampiyonluk umutlarını sürdürebilmesi için mutlaka Galatasaray'ı yenmesi gerekiyor ve maça da iyi başlıyorlar. otuz ikinci dakikada Daniel Amokachi'nin golüyle siyah beyazlar bir sıfır öne geçiyor. Fakat aynı Amokachi altmış dörtte takımını on kişi bırakıyor değerli izleyiciler. Vedat'ın da kırmızı kart görerek oyundan atılması sayıları eşitliyor ama bitime dört dakika kala Beşiktaş ceza sahasında yaşanan bir mücadelede yerde kalıyor Galatasaraylı futbolcu. Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor ve topun başına geçen usta ayak Hacı topu ağlara gönderiyor. Ancak bu kadar kısa bir hikayesi yok. Vahap Beyaz, Ahmet Çakar diye başlayan bir tezahürat var ya, işte bu karşılaşma sonrası Beşiktaşlı taraftarların dillerine pelesenk oluyor. Ahmet Çakar'ın haksız bir penaltı düdüğü çaldığını düşünen Beşiktaş tribünleri Çakar ve Galatasaray aleyhine uzun yıllar söylenecek bir tezahürat besteleniyor. Ahmet Çakar sezon ortasında düdüğünü asarken Vahap Beyaz ise yine Beşiktaş aleyhine düdük çaldığı düşünülen hakem sezon sonunda hakemliği bırakıyor. Ve üçüncü sıraya geldik. iki bin iki iki bin üç sezonuna uzanıyoruz. Beşiktaş'ın yüzüncü yılı ve ilk yarı maçları oynanıyor değerli izleyiciler. Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray Beşiktaş'ı konuk ediyor. Galatasaray daha baskın, Beşiktaş'ın da atakları oluyor ama özellikle maçın ikinci yarısı seyir zevki oldukça yüksek bir maça sahne oluyor. Üst üste kazanma rekorunu Boca Juniors'tan devralacak Galatasaray eğer kazanırsa. Bir sezon önce aynı rekora çok yaklaşan Fenerbahçe'nin hevesini kursağında bırakan bir Beşiktaş var. Hem şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj yakalamak istiyor Beşiktaş, hem de bu rekoru rakibinin kırmamasını istiyor. Siyah beyazlar Galatasaray'ı deviriyor. Rekorun tabiri yerindeyse sahada sadece yürümek için kullandığı sağ ayağıyla gol atan İbrahim Üzülmez tarafından gelmesi de oldukça şaşırtıcıydı gerçekten. Hatırlayanlar bilir. İbrahim Üzülmez'in o golü sonrası ağlayarak gözyaşları içerisinde golün sevincini yaşaması halen de unutulmayanlar arasında. Şimdi değerli izleyiciler ikinci sıraya geldik. iki bin beş iki bin altı sezonuna götürüyoruz sizleri ve gerçekten dramatik bir maç anlatacağız size. Fenerbahçe ile Galatasaray Puan puana götürdü o sezonun son sekiz on haftasını özellikle. seksen puanla bu iki takım son haftalara girdi ve Fenerbahçeliler rahattı aslında. Neden? Çünkü rakipleri Galatasaray Beşiktaş'ta deplasmanda oynayacak. Beşiktaş'ın şampiyonluk açısından hedefi yok. Çok erken avlu atmış ama sonuçta bir derbi. Aslında Fenerbahçeli taraftarların ekmeğine yağ sürdüğü bir şekilde başladı maç. Tümer Metin Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Bu golden sonra Necati Ateş'in kaçırmış olduğu penaltı sonrasında Fenerbahçeli taraftarlar biraz daha rahatladığını düşündü. Ancak özellikle maçın ikinci yarısında Necati Ateş Hasan Kabze'ye yerini bıraktığında ilginç şeyler olmaya başladı değerli izleyiciler. Hasan Kabze önce altmış dördüncü dakikada ceza sahası dışından sert bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve maçın havasını değiştirdi. Durum artık bir bir olmuştu. Tam maç böyle bitecek derken Fenerbahçeli taraftarlar beraberlik de iyi kardeşim derken yine Hasan Kabze sahneye çıktı ve muhteşem bir gol attı. Galatasaray'ı galibiyete taşırken aslında şampiyonluğa da taşımış oldu. O sezon Denizli faciası yaşayan Fenerbahçe bu avantajı kullanamadığı gibi rakibine de şampiyonluğu kaptırmış oldu. Belki Hasan Kabze o golü atmasa, belki o maç berabere bitse yine Denizli'de Fenerbahçe'ye bir puan da yetecekti belki de. Hasan Kabze Galatasaray'ı şampiyon yaparken Beşiktaş Galatasaray maçlarında unutulmaz bir maç daha geride kaldı. Bu maç ikinci sıradaydı. Elbette tahmin ettiğiniz maç yine yüzüncü yıl karşılaşması. Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır. yüzüncü yılında şampiyonluğu hedeflemişti Beşiktaş. Ligin bitimine bir hafta kala takipçisi Galatasaray'ı ağırlıyordu. beş puanlık fark Beşiktaş'a çok büyük bir avantaj demekti. Ancak karşılaşmada Beşiktaş'ın bir türlü golü bulamaması, bir türlü maçı koparamaması Beşiktaşlı taraftarların sesini kısmıştı açıkçası. Uzun süre sessizlik hakimdi tribünde ama o sessizlik bir kontratak başladığında yerini gümbür gümbür bir ortama bırakmaya hazırlanıyordu. Son dakikada sahneye çıkan Sergen yedi yıllık özlemi bitiren golü ağlara yolladığında İnönü'de deyim yerindeyse yer yerinden oynadı. Sergen attı, şampiyonluk geldi diyordu Ercan Taner Usta ve gerçekten klasikleşen, ikonikleşen bir anlatımdı. Sergen Yalçın'ın da kariyerindeki en anlamlı golü olduğunu düşündüğü bir goldü bu ve Beşiktaş yüzüncü yılında şampiyonluğa ulaşırken bu karşılaşma klasikler arasında bizim için zirveyi aldı. Zirvede bu karşılaşma vardı. Evet değerli izleyiciler, FutboList'in ilk içeriğini burada sonlandırıyoruz. Umarım izlediğiniz videodan memnun kalmışsınızdır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.